Kdz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği Ereğli'de bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş en eski sivil toplum örgütlerinden biri. Amacımız sağlıklı ve keyifli bir yaşam için bisikleti ulaşım aracı olarak kullanmak ve bisiklete daha çok binmeyi teşvik etmek. Bu amaçla her pazar dernek olarak, Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği olarak Ereğli'nin köylerine ve doğal alanlara, zaman zaman da şehir dışına bisiklet turları düzenlemekteyiz. Bu hafta moveweek haftası, yirmi dokuz Eylül beş Ekim arasında moveweek haftasını kutlamak üzere Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği üyeleri ve tüm Ereğli halkı moveweek etkinliğine hareketli yaşama karşı farkındalığı arttırmak için katılmış bulunmakta. Amacımız Avrupa'da daha hareketli bir yaşamın öneminin altını çizmek ve şimdi hareket etme zamanı, yani Now We Move haftasını desteklemek. Çünkü sağlıklı ve aktif bir yaşam için hareketli yaşam gerçekten çok önemli. Bu kampanya iki bin yirmi yılı sonuna kadar devam edecek ve bu amaçla yüz milyon Avrupalı'nın spor ve aktivite bakımından daha zengin bir yaşama sahip olması hedeflenmekte. Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği olarak bu kampanyayı destekliyoruz. Çünkü fiziksel hareketsizlik bugün halk sağlığını sigaradan daha çok tehdit etmekte. Araştırmalara göre Avrupa'da on beş yaş üstü gençlerin ya da insanların üçte ikisinin günde tavsiye edilen otuz dakika fiziksel aktiviteyi yapmadığı fark edilmiş. Bunun sonucunda da hareketsizlik yüzünden yılda bir milyon insan maalesef hayatını kaybetmekte. Hareketsizliğe dur demek için daha aktif, daha hareketli bir yaşam için Karadeniz Ereğli Bisiklet Sevenler Derneği olarak bisikletliler bir araya geldik. Katılımları için herkese çok çok teşekkür ediyorum.